Yeşil ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık. Sonraki oyun scooter'la geçme. Ben nereye ışınlandım? Burada bir scooter var. Sonraki oyunun ismi neydi? Sonraki oyunun ismi geçme. Ne? Scooter'la mı geçeceğiz? Hem kaç saniyede? 5 mi? Tamam. 5 saniyesi çok sürdü. 4, 5,
4, 3, 2, 1, 0.
Oyuncu 261 elendi. Uf, sonunda geçtim. Elenenler çok. Bu scooter kilitlenme var ya. Sonraki oyun ipten geçme. Oh, ben nereye düştüm? Atlama oyunu mu? Eyvah. Burası çok zor. İnşallah geçerim. Vay bala bala bala. Eyvah, birisi elendi. Oyuncu 262 elendi. Ah. Eyvah, ben de eleneceğim. Hayır, hayır, hayır. Aa.
Oyuncu 9 elendin. Başrol sen ne diyorsun ya? Ben hile yapıp geçebiliriz yani bu oyunu. Numara 200 202. Bak böyle geçebilirsin mesela yanlardan. Sonra da buradan şöyle şunlara basarak şöyle şu taraftan böyle yol var, görüyor musun? İşte oradan aferin, aferin numara 455. Aferin. Aha. Squid Game adamlara bize şey yapma. Sonraki oyunumuz Scooter'la Francis köprüden kayma. Eyvah yine. Aa, yukarıdan delik açıldı. Aa, burası ne? Ben bu oyunun ismini hatırlıyorum. Güvenlik demişti ki Scooter'la kaymaca Francis. <gasps> Francis kayamam ben. Eyvah, freni de yok. Nasıl yapacağız ya? Çok korkuyorum. Yapamazsam oyunda elenirim. Başrol sen de gel, ben korkuyorum. Ben daha ayakkabım çıktı. Ben geliyorum, tamam. Seni bekliyorum başrol. Ben çıkıyorum. Tamam. Çok. Ben geldim. Başrol. Ben de tam yakınlaştım. 454. Hazır mısın? Hazırım. 3, 2, 1, 0. Aa, freni yok. Aa, başrol. Merak etme korkma. Geliyor. Ah. Oyuncu 454 geçti. Başrol sen de gel. Tamam geliyorum. 3, 2, 1. Aa, freni yok. Geçti. Oyuncu 455 geçti. Sonraki oyun yerden yüksek. Aa, düşüyor. Aa, ebe değilim yapacaktım sana. Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim. Numara 203 ebe. Sensin numara 203.
Tamam, benim evim. Şimdi scooter'la kaçın. Ve 3 saniyeniz var. 3, 2, 1, kaç kaç kaç. Başrol gel, tamam geliyorum. Ben senin arkandayım. Ah. Geldim. Başrol koş. Sesin gelmiyor. Şimdi geliyor mu? Geliyor. Ebe, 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 ebe. Ebe, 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 ebe. Oyuncu 452. Eğlendin. Sonraki oyun en son oyundur. Yani parayı kapmaca hızlıca. İki kişi kapabilir, sayılır ve bölüşebilir. Aa, düşüyorum. Aa, aa, para oldu. Hem de seni vurunca numara 455. Aa, numara 450. Oyuncu numara 454. Oyuncu 450. Evet arkadaşlar. Squid Game'in değişiği bitti. Bay bay.